Nereye gitmiş Zehra güvercin?
Bak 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 bu da bak bu da bu da yerden nişanda.
Nerede güvercin? Kuzulara bakalım hadi.
Şukuduk.
Kuş kuş kovala. Gel o, <clears throat> Zehra yaralanmış mı? Gel bakalım. Gel.
Ya princess misin ya? Bebek misin ya? Bebek misin? Ya
O yaralanmış galiba, Zehra uçamıyor.
Oha, bu geçiyor.
Gel korkmasın, gel çıkalım.
Gel huyuna bakalım. Baba nereye giymiş? Nereye giymiş baba?